Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere rulet oyununda kullanabileceğiniz popüler bir bahis stratejisi olan Oscar's Grind'dan bahsedeceğim. Bu strateji, kayıpları minimize ederken kazançları maksimize etmeyi hedefler. Oscar's Grind stratejisi temel olarak pozitif bir ilerleme stratejisidir. Yani kazandığınızda bahis miktarınızı artırır, kaybettiğinizde ise aynı miktarda bahis yapmaya devam edersiniz. İşte nasıl çalıştığı. Küçük bir bahisle başlayın. Örneğin bir birim. Eğer kazanırsanız bir sonraki bahsinizi bir birim artırın. Eğer kaybederseniz aynı bahis miktarıyla devam edin. Her seansın sonunda bir birim kar elde etmeyi hedefleyin. Bu hedefe ulaştığınızda döngüyü yeniden başlatın. Örneğin bir birimle başladınız ve kaybettiniz. Yine bir birimle bahis yapmaya devam edersiniz. Kazandığınızda bahis miktarınızı 2 birime çıkarırsınız. Eğer tekrar kazanırsanız 3 birime çıkarırsınız ve bu şekilde devam edersiniz. Oscar's Grind stratejisi düşük riskli bir stratejidir ve uzun vadede küçük ama istikrarlı kazançlar sağlar. Ancak uzun kayıp serilerinde dikkatli olmalısınız çünkü bu durum stratejinin etkinliğini azaltabilir. Evet arkadaşlar, rulet oyununda kullanabileceğiniz Oscar's Grind stratejisini anlattık. Stratejiyi denemeden önce mutlaka bir bütçe belirleyin ve sorumlu bir şekilde oynayın. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.